Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan yepyeni muhteşem görüntülerle, muhteşem karelerle yine sizlerle beraber. Başarılı oyuncularımızın en güzel görüntülerini, en özel paylaşımlarını, en muhteşem karelerini sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar, muhteşem kareler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etseniz çok mutlu olurum. Yeni paylaşımlar, yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.